Taş kendi hazinemize gelirse oyuna yine biz devam ederiz. Burada önemli olan şey şu çocuklar. Saymamız önemli. Bu oyundaki en önemli kural saymak. Çünkü oyunumuzun kuralında taşları tek tek götüreceğiz. Örnek veriyorum, gösteriyorum. Ben kendi istediğim çukurdan oyuna başlayabilirim ki bana ait olandan. Buradan başlamak istiyorum. Aldım. Hepsini avucuma alıyorum ve aldığım yere bir tane bırakmak zorundayım. Nereden alırsam alayım. Ve hazinem burası olduğu için hazineme doğru giderken yoldaki çukurlarda kaç tane çukur varsa hepsine bir tane atmak zorundayım. Attım. Attım. Son taşım hazineme geldi. Kural der ki attığın son taş hazinene gelirse oyuna yine sen devam edersin. Şu an oyun hakkı yine bende. Elime sıra geçmedi. Çünkü benim son taşım hazineme geldi. Şimdi oynuyorum. Nereden oynayayım? Buradan oynuyorum. Hepsini avucuma aldım. Aldığım yere ne yapmak zorundaydım?
Bir tane bırak.
Bıraktım. Şimdi bunu hazineme attım. Bu sefer bunları hepsini hazineme atamam. Kuralda sadece her yere bir tane bırakabilirsin diyor. İki tane koyamazsın diyor. O yüzden buraya bir tane bıraktım hazineme. Bunları bu sefer elimin çukurlarına sırayla dolduracağım. Bak sırayla. Bunu aldım buraya attım. Bir buraya atayım, bir buraya atayım, bir de buraya atayım demeyeceğim. Ne yapacağım? Buraya attıysam böyle dönüyorum şimdi. Dönüyorum. Döndüğümdeki ilk çukur bu. Elimdeki taşlar bitene kadar sırayla hepsini atıyorum. Bitti. Şimdi sıra Erim'e geçti. Erim istediği bir yerden taşları eline aldı. Bir tane bırakıyor. Ve birer tane atarak hazinesine doğru yola çıkıyor. Son taşı hazinesine geldiği için sıra yine Erim'de. Erim aldı. Bir tane bıraktı. Ve yine hazinesine doğru yola çıkıyor. Buraya, buraya, buraya ve buraya. Aha, son taşı gene hazinesine geldi. Gene sıra Erim'de. Erim bıraktı. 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 Bitti. Şimdi sıra bana geçti. Şimdi size bir kural göstereceğim. Tilki kuralı. Tamam mı? Şimdi bakın. Burada benim bir tane taşım var değil mi? Hazinemin tam yanında. Ben bunu böyle bir hazineme doğru gideceğim için hazineme doğru bunu taşıyabilirim böyle. Taşıdım. E sıra gene bende. Çünkü son taşım hazineme geldi. Benim burası boş değil mi? Bakın şimdi. Kural der ki eğer kendi boş çukurunu attığın taşla doldurursan, son attığın taşla oradaki onun tam karşısında bulunan rakibinin tüm taşlarını kazanırsın der. Mesela Erim'in burada taşları var. Ben bu Erim'in taşlarını alacağım şimdi. Nasıl alacağım biliyor musunuz? Buradan oynayacağım. Çünkü hesaplıyorum. Bu oyunda en önemli şey hesaplamak. Ne demek istiyorum? Şöyle. Kaç taş var burada? dört. Bakalım. bir, iki, üç, dört. Bu dördüncü taşım acaba nereye gelir? Bir bakalım. bir, iki, üç, dört. Buraya gelir. O zaman ben burayı doldurmuş olurum. Ben burayı doldurursam da Erim'in bu taşlarını almış olurum. Oynuyorum.
Bıraktım. Birer tane atarak gittim. Doldurdum. O zaman bu taşları alıp hazineme atıyorum. Bunlar benim oldu. Şimdi sıra Erim'de. Şimdi sıra Erim'de. Erim.
Attım.
Hazinene. Şimdi benimkilerini dolduruyorsun Erim tek tek.
Attım.
Benimkileri dolduruyorsun. Benimkileri buraya. Buraya iki tane attın.
Üç.
Şimdi buraya. Tamam attım ben. Buradasın. Buradasın. Şimdi sıra bende. Ben de buradan aldım. Başlıyorum. Bakın elimdeki son taş buraya geliyor. Burada kaç tane var?
Üç.
Peki ben bunu attım. Kaç oldu burası?
Dört.
İşte eğer rakibinizin çukurunu, bak gene söylüyorum. Rakibinizin, yani ben Erim benim rakibim. Rakibimin çukurunu ben dört yaptım. Yani çift yaptım. Yani ne oldu? Arkadaş arkadaş. Ben eğer burayı çift yaptıysam bunların hepsini alıp hazineme atabilirim. Bunlar benim oldu. Anlaştık mı? Bak rakibini alırsınız.
Anlaştık.
Nasıl alırsınız? Birinci kural neydi? Tilki kuralıydı. Ne yapıyorduk? Kendi boş çukurumuzu doldurursak atabilirsin.
Ben şunu atabilirim.
Attın. Gene sıra sende mesela. Erim bir sayalım mı? Koy onları hepsini. Kaç taş var orada Erim? Bir say.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Dört. Şimdi sayalım o zaman nereye gelecek? Başla. Buradan başla.
Bir, iki,
Say say. İlk önce say. Atmadan önce say. Atmadan önce yedi tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi Erim buraya gelirse ne olur?
bir,
Son taşın. Kaç olur burası? dört olur değil mi?
dört.
O zaman ne olur? Tilki kuralı şey çift kuralı olarak sen benim bu dört taşımı da alır hazinene koyarsın.
Üç.
O yüzden oradan oynayabilirsin mesela, şanslısın. Buradan
Beş, yem, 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 yem.
hepsini aldım. Evet işte bu. Hazinene koydum. Şimdi sıra bende. Bak bunu buraya attım. Gene sıra bende. Burası boş. Ben bunu buraya atarsam burayı doldurdum. O zaman bu ikisini de alır hazineme koyarım. Şimdi sıra sende Erim. Erim bak sen de aynısını yap bana. Bak at bunu buraya. Gene sıra sende değil mi?
Attım.
Bunu buraya atarsan bunları alırsın. Bak buraya doldurdun ya. Bak buradaydı. Bunu buraya attın. Burayı doldurdun. Bu taşı ve bunları alıyorsun. Hazinene koyuyorsun.
Çıkıyor.
İlk taşlarını kim bitirirse rakibinin taşlarını o alıyormuş.
Hızlı oynayalım Erim. Hızlı hızlı oynuyorum Erim. Gene sıra bende. Son taşım hazineye geldi. Bak bunu buraya attım. Gene sıra bende. Aldım.
Sıra sende. Erim bak buradan oyna. Buradan oyna. Bak buradan oyna. Beni dinle. Buradan oyna. Al hepsini avucuna. Buraya gidemezsin. Bu taraf geri. İleriye gideceksin. Hepsini avucuna alıyorsun Erim. Aldığın yere bir tane bırakıyorsun. Buraya. Buraya. Doldu. İkisini al. Bak. Tilki kuralı işte bak.
<laughs> Hazinemi atayım mı?
Anladın mı? Attım. At. Attım. Sıra sende.
Nereye götüreceğim?
Bu tarafa. Hazinene. Hazinene doğru gidiyorsun hep.
Şu beyazı da şuraya koydum.
Bekle. Hayır hayır hayır. Sıra sende şimdi. Bak bunu buraya atarsan bunları alırsın. İkisini de alırsın.
Ee, kazandım.
Gördün mü? Attım. Attım. Bak şimdi bunu buraya atarsan ikisini de alırsın. Şimdi ilk önce benim taşlarım bittiği için Erim'in bu taşlarını ben alıp hazineme koyuyorum. En son taşlarımızı sayarken tüm çukurlara dörder tane koyduğumuzda kimin taşı fazla gelirse o kazanmış demektir zaten.
Ben de dört tane koya koya diziyorum. Üç, bir tane daha dört.
Erim'i bir taşla kazanmış.
Üç. Bir tane daha.
Bugün ilk öğrenmeniz gereken şey şu. Hazinenize doğru birer tane atarak gidin, tamam mı? İlk bunu öğrenelim, tamam mı bugün için?